Keskin nişancı tüfekleri. Dragunov keskin nişancı tüfeği 7.62 mm çapında, mekanik dürbünle 800 metre, optik dürbünle 1300 metre etkili menzili, 3800 metre azami menzili olan 4 ivme seti bulunan, şarjörü 10 mermi kapasiteli ve yarı otomatik atış yapabilen bir silahtır. 1200 mekanik, 1300 optik nişangaha sahiptir. Macmillan keskin nişancı tüfeği 12.7 mm çapında, 2000 metre etkili menzili, 5000 metre azami menzili olan 12 yiv ve seti bulunan, şarjörü 5 mermi kapasiteli ve tek tek atış yapan bir silahtır. 16x yaklaştırmalı dürbüne sahiptir. Accuracy keskin nişancı tüfeği 7.62 mm çapında, dürbün çeşidine ve mermi çeşidine göre 180, 300, 600, 1000 metre etkili menzili, 3800 metre azami menzili olan 4 yiv ve seti bulunan, şarjörü 10 mermi kapasiteli ve tek tek atış yapabilen bir silahtır. 600 mekanik, 1000 optik nişangaha sahiptir. Bora 12 keskin nişancı tüfeği 7.62 mm çapında, 1200 metre etkili, 3800 metre azami menzili olan, 4 yiv ve seti bulunan, şarjörü 10 mermi kapasiteli ve tek tek atış yapabilen bir silahtır. 400 mekanik, 1200 optik nişangaha sahiptir. Dragunov keskin nişancı tüfeğinde tüfeğin atış esnasındaki gaz basıncını ayarlayarak hareketli parçalarının geri tepmesini engelleyen bir gaz regülatörü vardır. Gaz tüpü temizleyicisi üzerinde 1 ve 2 rakamları bulunur. Tüfeğin düzenli çalışması için hava sıcaklığına bağlı olarak bu ayarlar değiştirilir. Bir konumu sıcak havalarda kullanılır. Gaz delikleri açıktır. İki konumu soğuk ve karlı havalar ile silahın kirli olduğu durumlarda kullanılır. Gaz delikleri kapalıdır. Silah uzun süreli atıştan sonra temizlenmezse tutukluk yapabilir. Bunu gidermek için temizleyici sıcaksa boş kovan bir dip tablası ile, soğuksa el ile çevrilerek iki rakam üzerine getirilir ve atışa devam edilir. Ülkemiz iklim koşullarında gaz ayar regülatörü genelde bir konumunda bulundurulur. Dragunov keskin nişancı tüfeği yarı otomatik durumda dakikada 30 atım yapabilecek kapasitededir. Tetiği çok hafif olup atışta nişan hattını bozmaz. Bu silahın asıl nişangahı olan optik nişangahındaki mesafe tahmin skalası ile 1000 metreye kadar olan mesafeler ölçülebilir. Optik nişangah ile nişan alma esnasında 0 ve 1000 metre dahil atışlarda nişan noktasına ters V şeklinde olan nişangah işaretinden nişan alınır. Hedefin mesafesi kaç metre ise yükseliş ayar tamburasını buna denk gelen rakama getirdikten sonra esas nişan noktası olan ters V'den nişan alınır. Örneğin 800 metre ise 8 rakamına. Mesafe ayar tamburası 10 konumundayken 1100 metreye üstten ikinci ters V ile, 1200 metreye üstten üçüncü ters V ile, 1300 metreye üstten dördüncü yani en alttaki ters V ile nişan alınır. 1.7 insan boyutunu temsil eder.
Macmillan keskin nişancı tüfeği ile her atışta mekanizmaya yapılan basınç 11 tondur. Bu nedenle geri tepmeyi önlemek için dipçikte 2 adet süspansiyon bulunur. Silahın sesi de çok fazladır. Bu yüzden silah muhafaza kutusunda 2 adet kulak tıkacı bulunur. Macmillan keskin nişancı tüfeği tutuklulukları şu şekildedir. Silah ısındığında tetik kilitleme yapar. Bu nedenle silahın soğuması beklenir. Silahın çapının büyük olması sebebiyle mekanizma tutma mandalı kırılır veya kurma kolu kaynağından kopar. Bu arızaların giderilebilmesi için komutana durum bildirilir. Kademede yaptırılır. Mekanizma eksikliğini kaybetmiş veya kırılmış olabilir. Yayı değiştirilerek hata giderilir. Mekanizma iğnesi kırılmış olabilir veya aşınıp kırılmış olabilir. İğneyi değiştirmek gerekir. Fişek hatalı ise silah ateşlenmez, fişek değiştirilir. Atım adedi arttıkça boş kovan atma tırnağının içi pirinç dolar ve boş kovan atmaz. Tırnak temizlenmelidir. Bora 12 keskin nişancı tüfeğinin tetik kuvveti kullanıcıya göre ayarlanabilir. Tetik iki aşamalı ayarlanabilmektedir. Bunlar istinat ve hassasiyettir. Silahta tetik ve mekanizma emniyet sistemleri vardır. Susturucu ve moderatör kullanımına uygundur. Dipçikte geri tepmeyi azaltan amortisör sistemi mevcuttur. Dipçik kullanıcı boyuna göre 40 mm'ye kadar uzayabilmektedir. Atış sırasında tüfeği sabitleyebilmek amacıyla dipçik üzerinde 3. ayak vardır. Atıcının rahat ateş edebilmesi için ayarlanabilir. Yanaklık ve dipçik tabanı vardır. Tetik ve korkuluk arası boşluğu ayarlayabilmek için hareketli kabza sistemi vardır. Mekanizma elle çalıştırılır. Fişekler tek tek doldurulur. Son olarak da mekanik nişangah sistemi mevcuttur. Ekürisi keskin nişancı tüfeğinde göz ile dürbün arasındaki mesafe yaklaşık 7 cm olacak şekilde ayarlanır. Dürbünde dioptri ayarı mevcuttur. Dürbünün dioptri ayarı ile hedefin netliği +2 ile -2 sapma değerleri arasında ayarlanabilir. Keskin nişancı timi yardımcı teçhizatları, gözetleme dürbünü, lazer mesafe ölçme cihazı ve hava ölçüm cihazıdır. İstikamet açısı ölçülürken lazer mesafe ölçüm cihazı, yüksek gerilim hattı ve vericilerden 55 metre, tank veya araçlardan 10 metre, makinalı tüfeklerden 2 metre, tüfek kasatura, saat ve çelik başlıktan yarım metre kadar uzakta tutulur. Dragunov keskin nişancı tüfeğinin 5 çeşit fişeği vardır. Bunlar normal fişek, izli fişek, zırh delici yangın fişeği, manevra fişeği ve eğitim fişeğidir. Macmillan keskin nişancı tüfeğinin 9 çeşit fişeği vardır. Bunlar normal fişek, izli fişek, zırhlı delici fişek, yangın fişeği, zırh delici yangın fişeği, zırh delici yangın izli fişeği, manevra fişeği ve sistem fişeğidir.
Accuracy ve Bor 12 keskin nişancı tüfeklerinin 3 çeşit fişeği vardır. Bunlar Lapua, normal fişek ve ses altı yani subsonik fişektir. Keskin nişancı tüfeklerinde nişan alırken hedefin hareketli olması durumunda nişan alınan nokta hedeften farklı bir nokta olarak belirlenir. Nişan noktasının doğru tespiti için en önemli husus hedefin mesafesi ve kullanılan nişangahtır. Muharebe nişangahı ile 300 metre mesafeye kadar olan hedeflerde hedef yürüyerek yaklaşıyorsa hedefin göğüsüne, koşarak yaklaşıyorsa kasıklarına, yürüyerek yaklaşıyorsa omuzlarına, koşarak uzaklaşıyorsa ensesine nişan alınır. Hedef sağa veya sola doğru yürüyorsa göbeğine teğet olacak şekilde, koşuyorsa göbeğinin bir vücut kalınlığı önüne nişan alınır. Hedefin hareketli olduğu durumlarda nişangah tanzimi yapılabiliyorsa hedefin hassas noktalarına normal nişan alınır. Keskin nişancı tüfekleri ile 7 farklı nişan vaziyeti alınabilir. Bunlar yatarak destekli nişan vaziyeti, yatarak desteksiz nişan vaziyeti, yatarak desteksiz nişan vaziyeti, Hawkins duruşu, çökerek nişan vaziyeti, çömelerek nişan vaziyeti, oturarak nişan vaziyeti ve ayakta destekli nişan vaziyetidir. Yatarak destekli nişan vaziyeti en sağlam ve isabetli atış yapma imkanı veren nişan vaziyetidir. Özellikle uzak mesafe atışlarında bu nişan vaziyeti tercih edilmelidir. Ayakta destekli nişan vaziyeti ise tüfeğe hakimiyetin en az olduğu vaziyettir ve en son çare olarak kullanılmalıdır. Keskin nişancı tüfeklerinin 4 farklı taşıma şekli vardır. Bunlar çapraz tutuş, çapraz tutuşlu taşıma, omuza asarak veya koyarak taşıma, serbest taşıma ve sırtta taşımadır. Dragunov keskin nişancı tüfeği nişangahının türüne göre farklı şekillerde sıfırlanır. Mekanik nişangahın sıfırlaması 100 metre mesafeden tek tek yapılan 4 atımla ve nişangah 3 pozisyonda yapılır. Silahın yan ayarı da yükseliş ayarı da arpacıktan ve düz orantıyla yapılır. Silahın optik nişangahının sıfırlaması ise yine aynı şartlarda yapılır. Ancak yan ayarı yan ayar tamburasından, yükseliş ayarı da yükseklik ayar tamburasından yapılır. Macmillan keskin nişancı tüfeğinin sıfırlaması kuru sıfırlama ve atışla sıfırlama olmak üzere iki şekilde yapılır. Kuru sıfırlama 50 metre mesafeden yapılır. Yan ayarı yan ayar tamburasından, yükseliş ayarı da yükseklik ayar tamburasından yapılır. Atışla sıfırlaması ise 50 metre mesafeden yapılacak tek atımla yapılır. Yan ayarı yan ayar tamburasından, yükseliş ayarı da yükseklik ayar tamburasından yapılır. Accuracy keskin nişancı tüfeğinin sıfırlaması kuru sıfırlama ve atışla sıfırlama olmak üzere iki şekilde yapılır. Kuru sıfırlama 25-100 metre mesafelerden tek atımla yapılır. Yan ayarı yan ayar tamburasından, yükseliş ayarı da yükseklik ayar tamburasından yapılır. Atışla sıfırlaması mümkünse 100 metre mesafeden yeterli alan olması durumunda Düzeltiyorum. Yeterli alan olmaması durumunda 25 metre mesafeden tek tek yapılan 4 atımla yapılır. Nişangah atışlar esnasında 200'de olmalıdır. Yan ayarı ve yükseliş ayarı arpacıktan yapılır. Bora 12 keskin nişancı tüfeğinin mekanik ve optik sıfırlama olmak üzere iki farklı sıfırlaması mevcuttur. Mekanik sıfırlama 25 metre mesafeden tek atışla yapılır. Atış esnasında nişangah 100 konumunda olmalıdır. Yan ayarı gezden ters orantı ile, yükseliş ayarı da arpacıktan düz orantı ile yapılır. Optik sıfırlama ise 100 metre mesafeden tek tek 4 atışla yapılır. Yan ayarı rüzgar yani yan ayar tamburasından düz orantı ile, yükseliş ayarı ise yükseliş ayar tamburasından ters orantı ile yapılır. Keskin nişancı tüfeklerinin sıfırlamaları mümkün olduğu takdirde rüzgarsız bir ortamda, deniz seviyesinde ve 15 derece hava sıcaklığında yapılmalıdır. Sıfırlama hedefiyle nişancı aynı seviyede bulunmalıdır. Keskin nişancı tüfeğinin bakımı yapılırken temizleme mahlulü olmadığı zamanlarda sıcak su ile temizleme yapılabilir. Su sabun ile birlikte kullanılabilir. Su ve sabun kullanıldıktan sonra namlu içi iyice kurulanıp koruyucu yağ ile yağlanmalıdır. Kuru temizleme mahlulü silahtan gres yağını temizlemek veya pasa karşı hafif koruyucu mahlulü temizlemek için kullanılan ve madene etki etmeyen eritken bir gaz yağıdır. Çabuk alevlenen bir gaz maddedir ve lastik, plastik gibi maddeleri bozar. Kuru temizleme mahlulü yerine madeni uçucu ispirto veya boya tineri kullanılabilir. Keskin nişancı tüfeği susturucusu 250 atımdan sonra çamur, kum gibi aşırı koşullar altında kalmışsa ses yalıtımında hissedilen bir azalma tespit edilebilir. Bu durumda temizlik ve bakım için namludan çıkartılmalıdır.